Projenizin amacını kısaca açıklar mısınız?
bin dokuz yüz altmış sonrasında Yeşil Devrim olarak bilinen üçüncü Tarım Devrimi'yle birlikte kimyasal gübre ve pestisit kullanımının yaygınlaşması ve gelişmiş sulama sistemleriyle tarımsal verim önemli ölçüde artmıştır. Fakat aşırı gübre ve pestisit kullanımının yanı sıra kontrolsüz sulama da günümüzde çevre kirliliğine neden olmakta, tarımsal ürün ve alanların sürdürülebilirliğini tehlikeye sokmaktadır. Bu bahsettiğimiz problemlerin tarımsal bitkilerin dönemsel su, gübre ve pestisit ihtiyaçlarını akıllı tarım yöntemleriyle çözülebileceğine inanıyoruz. Bu nedenle projemizin modeli bitki sistemlerinde bitkilerin ihtiyaç duyduğu su, gübre ve pestisit miktarını belirleyebilmek için kendi geliştirdiğimiz hiperspektral kameralar kullanarak görüntülerin yanı sıra renk değişimlerini yakın kızılötesi de dahil olmak üzere izlenmesine dayanmaktadır. Geliştirmekte olduğumuz bu sistemler daha sonra aşama, daha sonraki aşamalarda yapay zeka destekli olarak tarım arazilerinde ve sera alanlarında bitkilerin su ihtiyaçlarını, gübre gereksinimlerini, hastalıklara olan duyarlılıklarını ve kritik faktörlerini belirleyerek tarımsal üretimde etkin ve verimli uygulamaların gerçekleştirilmesini sağlayacağını düşünüyoruz. Projemiz Nanosolar Plazmonik yürütücülüğünde bir araştırma kurumu, bir üniversite ve üç özel sektör kuruluşunun işbirliğiyle yürütülmektedir.
Proje tamamlandıktan sonra nasıl bir çıktı bekliyorsunuz?
Bu projede yüksek spektral çözünürlüğe sahip, bitki stresi ve besin gereksinimlerini belirleyen, yapay zeka ile karar verebilen, aynı zamanda drone veya otomasyon sistemlerine entegre edilebilir hiperspektral kamera ve karar destek sistemlerinin geliştirilmesi hedeflenmektedir.
Projenin topluma nasıl bir katkısı olmasını bekliyorsunuz ve bu katkı hangi alanlarda olacak?
Bu proje, tarım sektöründe sürdürülebilirlik ve verimliliğin artırılmasına önemli bir katkı sağlayacaktır. Yüksek çözünürlüklü hiperspektral kameraların kullanımı ile bitki hastalıklarının erken teşhisi ve tarım ilacı kullanımının azaltılması öngörülmektedir. Böylece daha sağlıklı ve kaliteli gıda ürünlerinin üretimiyle birlikte toplumun genel sağlık ve refah düzeyinin artması ve tarım endüstrisinin sürdürülebilir bir şekilde gelişmesine katkı sağlayacaktır. Bu teknolojinin yaygınlaşmasıyla birlikte tarım sektöründe daha bilinçli ve verimli bir yaklaşım benimsenmiş olacak. Bu da gelecek nesiller için daha sürdürülebilir bir tarım sistemi yaratacak.